Merhaba sevgili satranç severler ve sevgili çocuklar. Ee, bugün size satrançtaki en önemli taktiklerden bir tanesi olan çatal konusundan bahsedeceğim. Çatal, bir taşla rakibin iki veya daha çok taşına saldırmak demektir çocuklar ve arkadaşlar. Bakın şimdi bütün taşlar çatal yapabilir. Örneğin tahtaya değişik taşlar koyayım. İşte mesela burada şöyle bir durum olsun. Şah burada olduğu zaman bakın hem file hem ata saldırdığı için buna çatal diyoruz. Bütün taşlar çatal yapabilir. Piyon, at, fil, kale, vezir, şah. Başka bir çatal gösterelim. Mesela burada bir piyon olsun arkadaşlar. Burada da bir kale olsun. Bakın piyon her iki taşa birden saldırdığı için bu da bir çatal. Ee, görüyoruz. E bu piyonu file dönüştürelim arkadaşlar. Bakın böyle olsun. İşte bu da bir çatal. Ee, fil çatal yapsın yine, bakın burada fil her ikisine birden saldırıyor. Bu bir çatal. Ee, aynı şekilde şu olabilir arkadaşlar. Burada bir vezir olsun. Bakın vezir hem ata saldırıyor hem kaleye saldırıyor. Bu da bir çatal. Örnek gösteriyorum burada tabii ki. Atla da çatal yapılabilir. At çok tehlikeli bir taştır arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Bakın burada bir vezir olsun. Burada bir şah olsun. At burada olsun. Buraya gelirse bakın buradan hem vezire hem şaha saldırıyor. Bu da bir at çatalı. At çatalına beynel de deniyor. Bütün taşlarda çatalları gördük. Çatalı anlamışızdır herhalde arkadaşlar. Çatal eğer güçlü taşlara çatal yapan taş saldırdığı taşlar daha güçlü. Bu bir avantajdır ve kazanır. Bununla ilgili sorular çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakın tahtamızda değişik pozisyonlar oluşturacağım ben şimdi sizlere. Bu pozisyonlarda ne yapacağız? Sorular çözeceğiz. Evet. Değerlendirme yapıp sorular çözmeye çalışacağız. Evet, şimdi bakalım tahtaya arkadaşlar. Burada bir vezir olsun. Vezir burada. Evet, bakın şimdi tahtaya baktığımızda vezir ve e, piyon var. Bu ikisinin puan toplamı biliyorsunuz on puan yapar. dokuz puan vezir, bir puan da piyon, on puan yapar. Ama beyazın iki, üç de burada var. Toplam beş puan var. Tabii ki siyah üstün ama satrançta değerlendirme yaparken arkadaşlar, durum değerlendirmesi yaparken maddi üstünlüğün yanında hamle pozisyona bakılıyor. Hamle sırasının kimde olduğuna bakılıyor. Burada tabii hamle sırası beyazda. Bakın beyaz oyuncu ikisine birden nasıl çatal yapabilir onu araştıralım. Burada bir fili var. Fil var burada bir tane arkadaşlar. Bu fil çapraz gelip Piyonu alabilir ve piyonu aldıktan sonra hem şaha hem vezire saldırabilir. Bu bir çatal. Şah e, fili koruduğu için de bir avantaj oluyor. Bakın şah fili koruyor. Koruma altındaki fil hem şaha hem vezire saldırıyor. İkisine birden saldırdığı için de çatal yapmış olur. Şah kaçarsa, biliyorsunuz satrançta şah çekildiği zaman oyunun devam etmesi için birinci görevimiz öncelikle şahı kurtarmaktır. Şahı kurtarmanın üç tane yolu var. Şah çeken taşı almak. Burada şah çeken taş fil, vezir fili alabilir ve şahını kurtarabilir. Şahı kaçmak, şah kaçar. Şah kaçarsa fil bu sefer veziri bedava almış olur. O da kötü. Araya taş kapatmak. Burada araya taş kapatacak durumumuz yok. Burada en iyi hamle vezirle mecburen, nasılsa vezir gidecek, mecburen şahı alıp, şah, fili alıp şahı kurtarırız. Şah da bizi alır. Burada beyaz oyunu kazanabilir çünkü iki tane piyonu var. Bu piyonlardan bir tanesinin en sona ulaşmayı başarıp e, vezire dönüşürse ya da kaleye dönüşürse oyunu kazanabiliriz. Başka bir soru çözelim arkadaşlar. E, tahtada yine şahlar, şah, tahtada şahlar her zaman olmak zorunda. Şah alınmaz. Bunları da zaman zaman değinelim. E, böyle şah şah kalırsa tahtada oyun berabere bitmiş olur arkadaşlar. Şimdi bu, bu soruda da oluşturalım puanlı piyonlarımızı buraya koyuyoruz. Burada bir siyah vezir var. Şurada da bir kale var. Şimdi burada bakarsanız kale ve üç piyon var. Bunlar vezire karşı mücadele ediyorlar. Ama oynama sırası yine beyazlarda. Beyaz fil, vezir, ya kale çok güzel bir şekilde ikisine birden saldırabilir. Ee, bu videoyu izlerken durdurarak arkadaşlar e, soruları siz çözmeye çalışırsanız size faydası olur. Mesela burada kale nasıl hem şaha hem vezire çatal yapabilir? Tabii ki burada bir kale ne yapabilir? H beş karesine gelirse, karelerin ismini de biliyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz, harfi okuyoruz. Önce harfi okuyoruz, sonra yana gidip buradaki sayıyı okuduğumuzda bu harfi okuyoruz, sonra sayıyı okuyoruz. Önce harfi sonra sayıyı söyleyerek karenin ismini bulmuş oluyoruz. Buradaki A beşte duran vezir, K, kale H beşe gelerek şah ve vezire saldırır. Bu bir çatal hamlesi olur. Kale çatalı. Tabii ki şahı kaçabiliriz ama kaçarsak vezir bedava gider. Şahı kaçarsak kale veziri alır, bedava gider. O yüzden ne yapalım arkadaşlar? Nasılsa vezirimiz gidiyor. Vezirle kaleyi alarak şahımızı kurtarırız. Burada da tabii üç tane piyonu olan beyaz piyonlarından birisini sona gitmeyi başarır. Sonra da şahı da kullanarak belki ikincisini de vezir yapabilir. Oyun kazanabilir. Siyahın kazanma şansı kalmadı zaten arkadaşlar. Bir başka soru arkadaşlar.
Dediğim gibi bu soruları çözerken durdurarak çözmeye çalışırsanız arkadaşlar size daha faydalı olur. Kendiniz de böyle diyagramlar diyagramlar hazırlayabilirsiniz. Böyle satranç fotoğraflarına diyagram deniyor arkadaşlar. Diyagram deniyor. Evet, burada da böyle bir durum var. Siyah çok üstün e, durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, siyah çok üstün ama beyaz e, burada oyunu kazanmak için arkadaşlar ne yapabilir acaba? Düşünelim bakalım. Üstün bir durum var. Burada hadi biraz daha taşlar koyalım. Evet, burada e, şah ve vezir e, bu duruma gelmiş. Beyazın burada bir atı var. At buraya gelirse arkadaşlar, yani o karenin adı G yedi. At G yediye gelirse, F beşte duran at G yediye gelirse E sekizdeki şaha saldırır. Aynı anda H beşte duran vezire de saldırır. Beyneldi değil mi? At çatallarına beynel diyoruz. Burada tabii ki öncelikle şahı kurtarmak. Birinci amacımız şahı kaçtıktan sonra da at veziri alır, kale atı alır. üç puana karşı dokuz puan değiş tokuş olur. Burada vezir kaleden çok güçlü olduğu için değil mi? Kale beş puan, vezir dokuz puan. İki tane de piyonu var. Artık bu oyunu beyazların kazanması dikkatli olmak şartıyla çok kolay arkadaşlar. Şimdi tahtaya arkadaşlar başka bir pozisyon hazırlıyorum. Sizler de bu soruları çözerken mutlaka arkadaşlar ne yapacaksınız? Ee, videoyu durduracaksınız. Hatta satranç tahtanız önünüzde olacak. Tahtaya benim dizdiğim gibi bu şekilde arkadaşlar taşları dizeceksiniz. Buna diyagram oluşturmak deniyor. Diyagramı oluşturacaksınız. Sonra diyagram üzerinde arkadaşlar kendiniz bu soruları ne yapacaksınız? Videoyu durdurarak çözmeye çalışacaksınız. Başka türlü gelişme olmaz arkadaşlar. Hatta böyle dizerken e, bir sefer baktığınızda kaç tane daha çok taş koymaya çalışabilirsiniz. Evet, burada e, siyah veziri var. Üstün durumda görünüyor. Ama oynama sırası beyazlarda. Beyaz vezir ve şaha nasıl çatal yapabilir? Düşünelim arkadaşlar. Burada bir kalemiz var. Kale biliyorsunuz dümdüz yatay ve dikey hareket edebilir. Eğer buradan D yedi karesine gelirse hem şaha hem vezire saldırmış olur. Peki kale D yediye geldiğinde çatal yapar. Ama bu kale korunuyor olması lazım. Yoksa vezir onu rahatlıkla bedava alır. Tabii ki burada bir tane fil var. Fil kaleyi koruyor. Koruma altındaki kale hem şaha hem vezire saldırıyor. Şah kaçabilir. Biliyorsun şahı kurtarmanın üç yolu var. Kaçmak, Şah çeken taşı almak ya da araya taş kapatmak. Araya taş kapatamıyoruz. Kaçabiliriz. Kaçarsak bedava gider vezirimiz. Ama vezirle kaleyi alırsak en azından dokuz puana karşı beş puanlık bir taş olmuş, almış oluruz. Şurada beş piyona beş piyon var. Fakat beyazın fazladan bir fili olduğu için fille bu piyonları toparlar. Sonra da piyonlarından bir tanesini son sıraya ulaştırır. Bu oyunu rahatlıkla kazanabilir arkadaşlar. Bir başka soru. Yine siz de diyagramı benim dizdiğim gibi dizebilirsiniz arkadaşlar. Ee, satrançta ilerlemek istiyorsanız emek harcamanız gerekir arkadaşlar. Mutlaka çalışmanız gerekir. Evet, burada da piyonlar var. Bunları dizelim. Siyahın piyonlarını da diziyorum. Burada siyah piyonlar var. Biliyorsunuz bunlar satrançta bunlara zincir deniyor değil mi? Piyon zinciri. Burada bir piyon zinciri var. Burada bir piyon zinciri var. Burada siyahın piyon zinciri var. Zincir satrançta zincirin en zayıf karesi, piyon zincirinin en zayıf karesi en arkadaki piyon. O yüzden öncelikle en arkadaki piyona saldırılır. Dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Bakalım. Sorumuzda şurada da bir tane at var arkadaşlar. Evet, durum böyle. Ee, satranç tahtasından da buralarda biliyorsunuz arkadaşlar açık hatlar var. Bunlardan da bahsedelim. Açık hat hiçbir tarafın piyonun olmadığı hatlar. Bakın burada ne beyazın piyonu var ne siyahın piyonu var. Bunlara açık hat deniyor. Şunlar da kapalı hatlar. Her iki tarafında piyonu varsa ona kapalı hat deniyor. Sadece bir tarafın piyonu varsa ona da yarı açık hat deniyor. Evet, bakın burada at çatalı var arkadaşlar. Nasıl yapabilir? Vezir ve şah burada. At eğer C yedi karesine gelirse hem şah çekebilir hem vezire saldırabilir. At çatalı olur. Şah kaçtıktan sonra da vezir, at veziri alır. E, piyon da atı alır. üç puana karşı dokuz puan değiş tokuş yapılmış olur arkadaşlar. Ee, söylediğimi lütfen dikkate alın. Mutlaka benim yaptığım gibi böyle dizerek tahtanıza bu soruları çözmeye çalışın arkadaşlar. Bu çalışmaları yaparsanız kısa sürede ilerlemeniz mümkün. Evet, burada bir at var. Ben de e, diziyorum. İnternette çok sayıda böyle satrançla ilgili çalışmalar bulabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize bir satranç kitabı alabilirsiniz. Diyagramı oluşturalım bakalım. Evet, şurada da bir kale var. Şurada bir vezir var. Onu da dizdik arkadaşlar. Durum, şurada bir kale var.
Evet, şimdi burada çatal çok kolay görünüyor arkadaşlar. Bakın, tabi burada e, at tabii ki atı alabilir. Ama bu iyi bir hamle değil. Çünkü sadece değiş tokuş olur. Satranç oynarken düşünme stilimiz şu arkadaşlar. Önce e, şah çekebiliyor muyuz diye düşünüyoruz. Şah çekebiliyorsak her şah çekiş hamlesi iyi bir hamle değildir. Şah çekebiliyorsak eğer iyi bir hamle mi diye düşüneceğiz. İkincisi alış hamlemiz var mıdır diye düşüneceğiz. Sonra da tehdit hamlemiz. Burada tehdit çok kolay arkadaşlar. Piyon çatalı var. Piyonu bir ilerlersem, piyonu bir ilerlersem vezir ve şaha saldırmış olurum. Her ikisine birden saldırmış olurum. Ee, piyon at tarafından korunduğu için de e, şah ya kaçacak, kaçarsa vezir gider. Nasılsa mecburen piyon veziri alacağı için vezir artık bunu alır, bir puan. At da alıyoruz. O da bizi alıyor. dört puana karşı dokuz puanlı kazanmış oluruz. Evet arkadaşlar, e, çatalla ilgili altı tane güzel örnek yaptık. Sizler de bunu çoğaltabilirsiniz. E, temel e, taktiği öğrendik. Satranç oynarken her zaman bu taktiklerin, e, taktik imkanlarının olup olmadığını kendinizin düşünmesi gerekiyor arkadaşlar. Düşünmezseniz bu fırsatları kaçırabilirsiniz ve oyunu kaybedebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.